Ankara Keçiören'den gelen Haydar Ustam'ın Renault Symbol aracının gizli özelliklerini açtık. Ustam, yol bilgisayarını gösterir misin tuşa basarak? Devam abi bak. Kaç litre ortalama yakıt tüketimi, ortalama hız. Kadranlar gündüz de aydınlık, farları açmadan.
Evet, o çok faydalı bir şey.
Otoban konfor sinyali hafif dokunduğunuzda bakın 3 kere yanıp sönüyor.
Evet, çok faydalı bir şey.
Aynen. Görsel alarmı açtık. Kapılar açılmadığında bir dakika içinde geri kilitleniyor ve en büyük bomba.
Evet.
Ustam, yokuş kalkış desteği ayaklarında görünsün. Atalım vitese. Önce evet, çektim frenden. 1, 2, 3 saniye tuttu. Tekrar yap ustam. 3 saniye, hatta 5 saniye.
5 saniye falan.
5 saniye tutuyor. Hayırlı uğurlu olsun ustam. Artık hanıma kullandırabilirsin herhalde. <laughs> Peki. Ankara Gizli Özellik Merkezi 0505 264 0780. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Skoda, Audi, Seat, tüm modellerin gizli özellikleri eksiksiz açılır.